Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün 24 Ağustos 2019 Cumartesi. Ömerli Barajı Kurtdoğmuş'a geldim. Ailecek balık peşindeyiz ama gördüğünüz gibi ben haftalardır yalnız başıma avlanıyorum. Malum çocukların önümüzdeki yıl sınavları var. 11. sınıf ve 8. sınıf talebelerimiz olduğu için onlar büyük bir maratona hazırlanıyorlar. Onun için bana çok fazla katılamıyorlar. Ben de o yüzden yalnız avlanıyorum gördüğünüz gibi. İşte rüzgar var biraz. Karşı koydu ama sanki biraz daha durgun gibi gözüküyor. Buranın biraz yürüme mesafesi var. Biraz yürüyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hadi bana rastgele. Aha, aldım. Aldım arkadaşlar. Bayıldı herhalde. Evet. İyi vuruyor. Görebiliyor musunuz? Nihayet. Nihayet bir. Yaklaşık 18 santim. Güzel bir perch. Bir fotoğraf çekelim hemen. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen balığımızı zarar vermeden salıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapalım? Şöyle biraz hızlı atacağım seni ama. Mecbur öyle attım yani. Buraya otun arasına bırakmak istemedim. Evet. Şimdi adam orada olta atmış. Balık yakalamaya çalışıyor. Yani ve sazan peşinde adam. Ve bu gürültüye bak yani. <laughs> Bir sürü de olta atmış oraya. Zahmet çekiyor. Ama teyip son ses açık. Evet.
Nihayet bir balık aldım. Güzel vurdu. Biraz moralim düzeldi şimdi bak. Oo, aha vurdu. Balık aldım. Aldım arkadaşlar. Niye bana doğru yüzüyor bu? Ah. <laughs> Evet. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Acaba evet. Çıkıyor mu? Gözüküyor mu? Kamerada hiç bilemiyorum ama umarım güzel bir görüntü çekiyoruzdur. Deminkiyle aynı boyutta bir levrek daha. Hemen hemen 18 santim. Kımıldamazsan salacağım çünkü seni. Yaşama geri iade edeceğiz seni. Evet, alıkoymayacağız. Hemen. Evet. Şöyle göstereyim. Hemen salalım. Fotoğraf çekmeye gerek yok. Hemen. Şöyle. Aa, oo. Ne güzel gittin sen öyle. Aman.
Evet. Aksiyon başladı arkadaşlar. 7'yi çeyrek geçiyor saat. İkinci balığımızı aldık. Boyut hemen hemen aynı. Ay, şarjımız da bitmek üzere. Adam döktürüyor. Of. Of. Arkadaşlar aldım. O iyi kafa atıyor. Niye bana doğru yüzüyor bu şimdi? Allah Allah. Allah Allah. Hemen bayıldın mı ya? Hemen bayıldın mı ya? Görebiliyor musunuz? Acaba çıkıyor mu? Sonunda aldım üçüncü balığı. Evet. Kurtulabilir misin bakalım? Hoppa. Evet. Güzel bir levrek daha arkadaşlar. Tam da beddua ettim diyordum. Evet, klipsiz. Klipsiz <laughs> bağladım. <laughs> Güzel bir levrek. Deminkileri gibi. 10-18 santim civarı. Hemen bunu da salıveriyoruz. Akşam ezanı da okunuyor. Evet.
Aha. Nihayet ya, nihayet ezan okundu da kesti adam müziği. Evet, güle güle yavrum, hadi bakalım. Huhu. Güle güle. Evet.